Kendin Ol, Dünyayı Değiştir kitabını yayınlardım ve sizlerden de şunu isterdim. Arkadaşlar, bana herhangi bir sayfa söyleyin ve o sayfada sizin için hangi paragrafın çıktığını sizlere yorum olarak yazardım. Ama bu sefer canlı olarak okumak istiyorum. Bu akşam biraz farklı olsun. Niye bu akşam Kendin Ol Dünyayı Değiştir konusunu seçtim? Şöyle ki biliyorsunuz Doktor Dain Heer 5-7 Eylül'de İstanbul'da olacak ve Kendin Ol Dünyayı Değiştir sınıfını yapacak. O hemen geldi bakalım, bundan daha nasıl olur? Ve Kendin Ol Dünyayı Değiştir sınıfının arkadaşlar hiçbir ön koşulu yok. Seçen herkes katılabilir. Seçen herkes bu sınıfta ister canlı ister online olarak katılım yapabiliyor. Şöyle ki ben bu kitabı kaç defa okudum hiçbir fikrim yok. Elimden hiç düşürmediğim için gördüğünüz gibi kitabın her bir sayfası ayrı ayrı ayrıldı. Her gün, bazen her gün olmayabiliyor. Kalkarım, bugün hangi bilgi bana daha çok katkı olur derim. Açarım herhangi bir yerini ve okurum. Şu anda burayı açtım. <laughs> Böyle bir kart vardı eskiden. Böyle kartım 100 liradan 15 yıl önce. Öyle kitabın arasından böyle şeyler de çıkabiliyor. Bundan daha nasıl olur? Leyla Nidoş'um 33 demiş ama tabii bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Tabii ben çok hızlı konuştuğum için eksik eksik bazen anlatabiliyorum.